Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Euphorbia Ammak gördüğünüz gibi saksımızı doldurdu ve ben bunu şimdi tam saksı değiştirme zamanı, sonbahar mevsimindeyiz. Ee, daha büyük bir e, saksıya alacağım. Euphorbia Ammak ben çok seviyorum arkadaşlar. Şu şekilde diken formunu görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kaktüs. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde. Yani küçük boydu şu şekilde. Yaz ortasında değil de ilkbahar gibi dikmiştim galiba. Tam net hatırlamıyorum ama bu boydaydı. Ama ben de gördüğünüz gibi bu kadar büyüdü. Ve şimdi e, onun ve bir başka kaktüsümün saksısını değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu şekilde uzun kaktüsleri bakın çok seviyorum. Evet, kocaman uzun boylu bir spiralim var. Tavşan kulağımız var. Ee, hayalet kaktüsümüz var. Onları ben kendime büyütüyorum arkadaşlar. Şimdi bunu saksısını bu saksıya, yani yine kendi yaptığım çimento saksıya alacağım inşallah. Şöyle önce bir eldiven taksa mıydım? Hadi bismillah. Evet. Ay kurban olurum ben seni verene. Nasıl güzel oturmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Toprağımdaki pomzalar kök yapmış. Çok güzel değil mi? Bakın hiç hiç yormadan, hiç üzmeden şöyle birazcık almam lazım dibinden toprak. Evet. Hemen şöyle oturtuyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kökler zarar görmedi. Çünkü e, toprağımın içindeki pomza sayesinde kökler tamamen toprağı sarmış arkadaşlar. Şöyle bir dik tutalım ve hemen toprağımızdan yanlara ilave edelim. Yarın birkaç tane kargom var. Onları hazırlayacağım. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. So, şey soba kurdum. Temizlik yapıyorum. Bu hafta böyle geçecek galiba. Satışımıza da devam edeceğiz bir şekilde arkadaşlar. Yeni ürünlerim gelecek inşallah Sera'dan bu hafta. Aslında dün gelmesi lazımdı ama gelmedi. Yazmadılar henüz.
Evet. Evet, ammağımızı arkadaşlar çok güzel bir şekilde şöyle bastırıyoruz. Gözüküyor muyuz? Gözüküyoruz. Ve bu şekilde ammağımızı daha geniş bir saksıya diktik ve sütun kaktüsler bölümümüze bunu da koymak istiyoruz. Şimdi bir de şunu geniş saksıya almak istiyorum arkadaşlar. Evet, bunu da bu sarı yine zeytin tenekesi saksıma. Bunlar da sukulent dikiliydi. Ama artık e, kaktüs dikilsin. Bu ammağımızı buradan kaldırıyoruz. Eğer arzu eden arkadaşlar olursa telefon numaramı açıklama kısmına bırakıyorum. Benimle WhatsApp'tan e, iletişime geçebilirsiniz. Boy boy e, ammaklarımız var arkadaşlar. Evet, hem e, bu çekimde ammağımızın saksısını değiştirdik. Hem de ne oldu? Reklamını yaptık değil mi? Evet. Bu da yine gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde saksısını sarmış ve yine köklere hiç zarar vermeden bu şekilde hop alıyoruz ve oturtuyoruz. Bunu da çok seviyorum ben. Benim için özel kaktüslerden. Evet, şuradan çakıllı, pomzalı, kiremit irmikli toprağımızdan alalım ve bu kaktüsümüzü de dikelim arkadaşlar. Bunlar satmayı düşünmediğim, satmak istemediğim kaktüslerden. Ama Euphorbia ammağımız var arkadaşlar, isteyen arkadaşlar için. Evet, şöyle yanlarına bir güzel bastıralım. Kalıp şeklinde çıktı zaten. Bir tane daha tenekem var. Ee, onda da e, şey var arkadaşlar. Hmm, kivi var. Onu da söküp başka bir kaktüs dikebilirim. Şimdilik bunları şöyle koyacağım. Ve size göstereceğim arkadaşlar. Güzel olmadı mı? Bakın.
Evet. Ben bunu çok seviyorum. Kızımı. Ammak seviyoruz. Spiral kaktüsümüz. Tavşan kulağımız. Bunlar böyle büyük kaktüslerim benim. Bunlara dokunmayacağız arkadaşlar inşallah. Evet, biraz balkondan kaktüslerimi aldım. Eksi soğuklar yok ama artık yavaş yavaş e, sukulentler dışarıda, renkleri biraz değişsin, güzelleşsin ama kaktüslerimden biraz biraz temizlik yaparken iç kesime aldım arkadaşlar. Evet, böyle kısa bir saksı değişimi olsun istedim. Teşekkür ediyorum. Kanalım valla büyümüyor. <laughs> Büyüsün diye uğraşıyoruz ama büyümüyor. Artık ben de böyle akışında bıraktım. Yine de yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma, izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.